Baban da mı insan? Ne yesin baban?
Dubai çikolatası.
E, parasıyla alsın.
Hep beraber yedik seninle ama hiç babamı vermediniz.
Yemesin, onun da annesi alsın Ali Kaan.
O da insan değil mi?
İnsan mı?
Evet.
İyi bir insan mı?
Evet.
Seviyor musun Kenan'ı? Kenan hakkında ne düşünüyorsun?
Yani güzel baba.
Güzel baba.
Hı hı.
Gel. Başka?
Bir de yani bizi seviyor, yemek yapıyor bize.
Yemek mi yapıyor? Ne zaman yemek yaptı baban?
Yumurtalı ekmek yapıyor ya.
Yumurtalı ekmek mi?
Hı.
Ha, o kahvaltı. Bütün yemekleri ben yapıyorum.
Yo, babam yapıyor. Sen niye yapıyorsun?
Kahvaltı babana ait, evet. <clears throat>